Herkese selamlar. Bugün bu bölümü tercih etmek için üç tane sebepten bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu sebepler nelerdir? Yani bu sebepler size ne gibi imkanlar sağlar? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle de biraz daha böyle tercih döneminde ve bu bölümle ilgili araştırma yaptığınızda bu dönemde size katkı sağlayacağını düşünüyorum. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve ne yalan söyleyeyim bu da bizi motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi arkadaşlar bu sebeplerin ilki net sınırların olmaması. Biraz bunu açalım. Bu normalde bir açıdan biraz belki dezavantaj da olabilir. Ama öte yandan bence şu anki kariyer dünyasında avantaj tarafı daha fazla. Ya bazı bölümlerde mesela size direkt net bir meslek tanımı yapılır. Der ki sen bu bölümü bitirdiğinde şu işi yapacaksın. Bu bölümde böyle bir şey yok. Yani size evet bazı derslerde bir takım farklı uzmanlıklar veriliyor, vaat ediliyor. Ama işte net olarak o bölümü bitirdiğinizde ben bu işin uzmanıyım, bu işte akla gelen ilk isim olabilirim diyemiyorsunuz herhangi bir konuda. Buradaki güzel taraf şu, kendinizi üniversite hayatı boyunca bambaşka yerlere yönlendirebilirsiniz. Aslında okuldaki derslerin böyle bir artısı var. Zaten okuldaki derslerin herhangi bir konuda artık size net bir uzmanlık vermesi mümkün değil. Bu diğer pek çok fakültede de bu şekilde. Dolayısıyla artık zaten üniversitenin gelmesi gereken nokta size altyapı hazırlaması. Ve sizin üniversite hayatınız boyunca ve mezuniyetten sonraki belki bir iki yıl daha başka başka alanlarla ilgilenip kendinize evet ben buraya ilerlemeliyim, buradan yürümeliyim diyebileceğiniz o alanı keşfedebilmek. Dolayısıyla artık zaten üniversitenin bence gelmesi gereken nokta da biraz burası. Çünkü herhangi bir şey arkadaşlar haftada dört saatle beş saatle elde etmek, o işin böyle en iyisi olmak mümkün değil. Bu sebeple ben açıkçası burada net sınırların olmamasını, yani okulun, bu bölümün size net bir uzmanlık vermemesini bir avantaj olarak görüyorum. Çünkü böylece ilerleyen yıllarda kendinizi pek çok farklı alana entegre edebilirsiniz. Ki yine aynı noktaya geliyoruz. Geleceğin kariyer dünyası aslında bizden bunu istiyor. Ha buna sürekli geleceğin diyorum ama aslında bugünün kariyer dünyası bu yönde. Ha bu birkaç yıl sonra çok daha farklı olacak. Mesela şu anda size bir örnek vereyim. Fikir vermesi açısından. Fiverr diye bir şey var mesela şu anda ve hakikaten Amerika'da ya da işte dünyanın diğer pek çok bölgesinde insanlar ek gelir yaratmak için burayı kullanıyorlar. Ya da mesela Etsy var, e-ticaret mağazası ve insanlar bu e-ticaret mağazasında sadece bir ürün satmıyorlar aslında. Kendi bölümleriyle ilgili, kendi uzmanlık alanlarıyla ilgili çok güzel P D F'ler vesaire yapıyorlar ki onunla ilgili bir videomuz var. Kanalımızdan bulabilirsiniz onu da Etsy ile alakalı. Dolayısıyla bu tarz Yeni mecraları tanımak için arkadaşlar okuduğunuz bölümün size fikir vermesi lazım. Ha, bu yine şu demek değil. Ben bu bölümü okuyorum ve bu bölüm bana işte bütün bu imkanı sağlayacak. Hayır, öyle bir şey olmayacak hiçbir zaman. Çünkü akademi ile özel sektör arasında giderek büyüyen bir uçurum var. Dolayısıyla hangi bölümü okursanız okuyun zaten üniversiteler size biraz e, geriden takip ettirecek iş hayatını. Ama en azından burada çok farklı şeyler gördükçe, çok farklı deneyimler elde ettikçe, bilgi birikim anlamında kendinizi daha hazır hissedeceksiniz. Dolayısıyla burada beklentiyi iyi kurgulamak lazım. Ha, kimisi de şunu diyebilir. Ya ben hani kendime güvenmiyorum o konuda. Ee, çok böyle araştırayım, işte ne bileyim kendi uzmanlığımı geliştireyim. Buna çok fazla güvenmiyorum. Ee, ben bir bölüm okuyayım ve bir uzmanlığım olsun diyebilir. Bu sebeple bu bölümden biraz soğuyabilirler. Ama arkadaşlar emin olun ki aslında diğer tarafta, yani ben uzman olayım diye gittiğiniz bölümün de artık uzmanlığı bundan beş altı sene sonra bir anlam ifade etmeyecek. Dolayısıyla sizin şu anki dünya yerine biraz daha mümkün olduğunca iki bin otuzları düşünmeniz lazım. Çünkü şu anda üniversiteye girseniz dört sene hazırlık, işte dört sene okul, bir sene hazırlık, iki bin yirmi sekiz yirmi dokuzlarda mezun olacaksınız. Artı bunun uzmanlık dönemleri vesaire. E, dolayısıyla böyle bir dönemde sizin herhangi bir konuyu iki bin yirmi üç düşüncesiyle yaklaşmanız çok doğru olmayacaktır. Buna şu anda başlayan ve ilerleyen yıllarda devam eden trendler eşliğinde düşünmeniz gerekiyor. Bu sebeple ben açıkçası arkadaşlar net sınırların olmamasını önemli buluyorum ve bu tercih edilebilir olarak görüyorum. Çünkü diğer türlü dediğim gibi sizi sınırlayan bir durum olurdu. Bir başka konu global kariyer imkanı. Bu da yine benim hani şu anda tercih yapsaydım bakardım dediğim kriterlerin bir tanesi. Ha, yine aynı noktaya geliyoruz. Bu da şu demek değil. İşte ben bu bölümü bitirdiğimde Almanya'dan direkt iş teklifleri gelecek ya da işte Japonya'dan, İngiltere'den, Amerika'dan bir yerlere gidebileceğim. Yine bu demek değil. Çünkü sizin okuduğunuz bölümü dünyanın her tarafındaki milyonlarca insan okuyor. Öte yandan mesela Avrupa için düşünecek olursak da Avrupa Birliği vizeniz yok. İşte e, Schengen vizeniz yok. Oradaki insanların var. E, dolayısıyla onların yine bir avantajı var. E, bu durumda e, kimse size kalkıp yine hadi sen bitirdin bu bölümü gel bize çalış demeyecekler. Yine sizin ortaya bir şey koymanız lazım. Belki kendi yaptığınız bir web site, kendi yaptığınız bir içerik platformu, herhangi bir şey. Ama bunu yaptığınızda fark yaratma imkanınızı bu bölüm sağlıyor, öyle söyleyeyim. Çünkü bölümün içeriği zengin olduğu için ders programlarıyla, anlattığı hikayelerle vesaire sizi gerçekten belli bir noktaya taşıma anlamında bir rehber görevi görüyor. Yine aynı noktaya geliyoruz aslında. Üniversite bölümü aslında böyle bakmak gerekiyor biraz. Artık siz üniversiteden ya da bölümden beni bir yere getirsin beklememelisiniz. Bu doğru bir bakış açısı değil.
Mesela global kariyer imkanı şöyle sağlıyor. Okuduğunuz pek çok ders var burada ve bu derslerden yola çıkarak bunları birleştirerek aslında farklı içerik fikirleri ortaya koyabilirsiniz. İçerik arkadaşlar şu anda en önemli bence ulaşım aracı. Yani daha iyi bir kariyer için, belki daha üst seviye insanlarla tanışmak için elde edebileceğiniz ve sermaye gerektirmeyen en nitelikli pazarlama aracı. Size şöyle bir örnek vereyim. Mesela bu okuduğunuz bölümde muhtemelen Amerika'da, İngiltere'de onlarca insan Etsy üzerinden ya da diğer platformlar üzerinden satışlar yapıyorlar. İçerik satışı mesela. E-posta aboneliği satışı. Mesela bunu yapabilirsiniz. Bir sayfa açarsınız bu bölümle ilgili. Bölümde öğrendiklerinizi derleyip toparlayarak, biraz da teknolojiyle birleştirerek içerik havuzu oluşturursunuz ve bunu işte Shopier'de ya da ne bileyim Etsy'de vesaire satarsınız insanlara e-posta aboneliği şeklinde aylık beş dolar on dolara ve emin olun ki en azından yüz yüz elli insan size gelecektir bu konuda zaman içerisinde. Ve bu işte birincisi dolar bazlı kazancı getirir. İkincisi sizi orada gören, tanıyan insanların sizi işte üniversiteye çağırmasını, ne bileyim çeşitli işbirlikleri taleplerinde bulunmalarını vesaire sağlar. Bu niye olur? Bu sizin okuduğunuz bölümle alakalı değildir aslında. Bu sizin zaman içerisinde oluşturduğunuz bir kişisel marka ile ilgilidir. Bu her konuda böyle. Yani okuduğunuz bölüm sizi bir yere getirmeyecek. Sadece bu bölüm için değil, herhangi bir bölüm söylüyorum burada. İngiltere'deki, Amerika'daki bir şirketin ya da bir kişinin, bir bireyin, bir kuruluşun, kurumun sizin nerede okuduğunuz, ne okuduğunuz umurunda değil. Onun umurunda olduğu şey sizin o insanlara neyi pazarlayabildiğiniz. Bakın mesela ben Career Hub Studio'da normalde bir yıldır falan Türkçe içerik yapıyordum. Ve sonra baktım hakikaten pazar çok ufak mesela. Yani elde edebileceğim para da çok kısıtlı. Ulaşabileceğim insan da kısıtlı. Ne yaptım? Son mesela iki üç haftadır artık İngilizce içerik yapıyorum global sayfada ve hakikaten yani burada bir senede elde ettiğimin aşağı yukarı üçte ikisini yakaladım mesela o tarafta şu anda. E çünkü pazar çok daha büyük ve orada ulaştığın insanların sana yarattığı katma değer aynı şekilde çok büyük. Burada bir bütçe belirlerken çok daha e, çekingen davranıyorsun belki. Çekiniyorsun, diyorsun ki yani e, bu fi- bu fiyatı verilir mi, insanlar bu fiyatı verirler mi vesaire. Orada böyle bir derdin olmuyor çünkü illaki birileri veriyor. Hani e, Los Angeles'taki insan vermiyorsa ne bileyim işte Houston'daki insan veriyor, anladın mı? Yani bir şekilde birileri orada sana destek sağlıyor. Hak ettiğini buluyorsun orada. Dolayısıyla mutlaka beni globale taşıyan o aracıyı bulmalıyım düşüncesinde bence olmalısınız. Yine aynı noktaya geliyoruz. Bu şey demek değil. İşte ben bölümün mezunları burada çalışıyorlar, buraya uygunlar gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Belki okuduğum bölümdeki kimse globalde iş yapmıyor. Onu bilemem. Ama senin okuduğun bölümün ders içeriği seni buraya yönelmeye müsait. Bunu demek istiyorum aslında daha çok.
Son başlığımız arkadaşlar side hustle uyumluluğu. Side hustle'dan çok kısa bahsedeyim bu avantajı söylemeden önce. Side hustle aslında e, yan gelir anlamına geliyor. Bir ek gelir gibi söyleyebiliriz. Bu son dönemde yine kariyer yönetimi dünyasında, kariyer mühendisliği dünyasında çokça dillendirilen bir kavram. Niye? Çünkü artık bir insanın sadece maaşla geçinebilmesi çok da mümkün hale gelmiyor. Giderek daha da zorlaşıyor ve imkansızlaşıyor. Bu Türkiye'de daha fazla hissediliyor maalesef ekonomik koşullardan dolayı. Ama bu İngiltere'de biraz böyle, Amerika'da da böyle, ne bileyim İsveç'te de böyle, en refah seviyesinin yüksek olduğu yerlerde de, ülkelerde de bu durum geçerli. Bunun ana gerekçesi artık şirketlerin ve biraz böyle şey aslında sistemle alakalı bir durum. Zenginin daha da zenginleşmesi ve fakirin daha da fakirleşmesiyle ilgili bir durum. Yani orta sınıfın kaldırılması, yok olması Türkiye'de daha belirgin hissediliyor. Bunun farkındayım ben de. Ama dünyada da yine bu durum bir nebze de olsa var. Yani yavaş yavaş artan bir ivmeyle var ne yazık ki. Biraz biraz daha keskin hissettik bu süreci. Bunun da ana gerekçesi dediğim gibi yani sermayenin yapısıyla ilgili durum. E bu durumda insanlar diyorlar ki ya biz maaşla bir şekilde artık refah sağlayamıyoruz. Ne yapacağız? O zaman diyorlar bir ek gelir imkanımız olsun. Yani artık dünyanın her tarafında insanlar kendilerine birer böyle bağımsız gelir kaynakları oluşturmaya çalışıyor. Ama buradaki püf nokta şu. Bu şey demek değil. Yani ben işte normal saatlerde çalışıyorum. Akşam işte iki saat, üç saat ders vereceğim. Ya da işte ne bileyim emek gücüne dayalı bir şey yapacağım değil. Bu side hustle'ların ortak özelliklerinden bir tanesi mümkün olduğunca otomatize edilmesi bir şeylerin. Yani bir noktadan sonra sizden bağımsız ilerliyor olması. Nasıl bir şeyden bahsediyorum? Mesela az önce dedik ya işte Etsy bunlardan bir tanesi ya da işte Shopier, fark etmez nereden sattığınız. Oradaki mesela insan Amerika'daki işte bir konuda bir e-posta bülteni hazırlıyor haftanın başında ve bunu yayınlıyor. İşte Etsy'de, Shopier'de vesaire. O hafta boyunca beş dolar verip o paketi satın alan insanlar o çözümü görüyor. O e-posta bültenini okuyor ve oradaki o içeriği hazırlayan insan, içerik üreticisi kendisinden bağımsız şekilde hafta boyunca para kazanmaya devam ediyor ve bunun için ekstra bir şey yapmıyor. Hafta başında yaptı, o platforma koydu ve para veren herkes onu aldılar. Dolayısıyla bu şekilde bir kere yapıp onlarca defa para kazanabileceğimiz modellerin kurgulanması lazım. Yani side hustle'ların ortak özelliklerinden bir tanesi bu. Ve arkadaşlar bence bu bölüm size bu imkanı sağlıyor yine. Yani burada elde ettiğiniz birikim, bilgi, donanım, vizyon size bence side hustle'ları nasıl geliştirebileceğinizi, buradan nasıl böyle ek gelirler kazanabileceğinizi size ifade edecektir. Ha, bu freelance olarak olabilir ya da işte başka yollarla olabilir. Biraz daha böyle takım çalışması olabilir. Belki büyük şirketlere iş yapmak şeklinde olabilir. KOBİ'lerle çalışmak şeklinde olabilir. Kendi startup'ınızı kurabilirsiniz. Danışmanlık yapabilirsiniz. Burada onlarca şeyden bahsedebiliriz. Ve bunların hiçbirisi arkadaşlar şey değil. Yani böyle imkansız, asla yapamayacağınız şeyler değil. Hepsi gayet mümkün ama sabır ve sürekli iyileştirme gerektiren koşullar. Yani bunların hiçbirisinde size şunu vaat edemem. Yani bugün kurduğunuz bir danışmanlık firması size yarın para getirir, bir sonraki ay para getirir gibi bir vaadim olamaz.
Bunu bir şey gibi düşünün. Yani bir yatırımcı gibi düşünün kendinizi burada. Ve bunların aslında her birisi birer yatırım aracı. Uzun vadeli yatırım ama. Yani buraya sürekli bir şey ekleyeceksiniz. Sürekli geliştireceksiniz bir şeyleri. Ve bundan belki bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra onun geri dönüşlerini almaya başlayacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunlarla ilgili merak ettiğiniz kısımlar varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz. Eksik gördüğünüz, yanlış bulduğunuz ya da tam tersi beğendiğiniz, güzel bulduğunuz kısımlar varsa mutlaka hepsini yazın. Sorularınız varsa onları da iletin. Bu şekilde interaktif bir ortam oluşturalım. Sizlerle konuşalım, tartışalım bu bölümler üzerine. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.